Sular burada tamamen bitmiş dostlar. Hepsini dolduracağım. Buraya büyük kap da getirdim. Çünkü içeriden yetişkinler de gelip içiyor. Hepsine yetiyor. İki tava mamaları hazır. Doyurun karnınızı bakayım. Orada biraz suları var. Hepsi tertemiz doldurulacak şimdi. Az önce ne dedim dostlar? Büyük canlar da gelip buradan su içecekler diye. <laughs> Koca olan <laughs> bizim yavruların arkadaşı. Bakın onlar oradan konserve yiyorlar. Bu çocuk onlara hiç ellemiyor. Değil mi oğlum? Şu gözlerdeki güzelliğe bakın. Çakır gözlüm benim. Onlarla arkadaş olmuşlar işte orman işlerinden çıkıp. Ben şimdi bu suları doldurdum. Buraya büyük bir kap daha koyacağım. Bakın. Ne dedim? Yavrulara asla bir şey yapmıyorlar. Yavrularımız karnını doyurdu. Ondan sonra bu büyük can gitti. Yemeğini yiyor. Daha doğrusu mamalarını. Erkek bir can. Hep diyorlar ya yavrulara saldırdı şu oldu. E, aç bırakırsanız bu hayvanları saldırgan yetiştirirseniz, kendi çocuklarımız da öyle değil mi? Nasıl terbiye edersek öyle oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Buyurun. Ben buraya bol miktarda suları da doldurdum. Taze taze içsinler. Afiyet olsun. En ufak bir hırgürü var mı görüyor musunuz? Hiçbir akrabalık bağları vesaire yok. Bu can çok daha sonradan buraya geldi. Videolarda izleyenler biliyorsunuz. İlk önce anne yavrularıyla kurtardık. Daha sonra bu dört yetime sahip çıktı. Ondan sonra da bu can da gelmiş. Onları korumaya almış. Görüşmek üzere. İşte arkadaşlar. Buyurun. Bu canlardan eninde sonunda biz bir şeyler öğrenmeyi başaracağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Annemizi sizinle paylaşmıştık. Hilmi Hanım'la birlikte altı tane yavrusunu kurtarıp otağa koymuştuk. Dördünü yine almışlar. Şu hale bakın. Anne otağdan yavrularını taşımış. İşte iki tanesi burada. Şöyle göstereyim. Bakın daha gözleri açılmadı. Küçücük. Defalarca anlattım. Bu yavrular sahiplenilmez diye. Kurtaramıyoruz dostlar. Nereye saklarsanız saklayın. Hayvansever kılıklılar çıkıyor işte besleme yapıyorum ayağı altında. Daha anneler hamileyken takip ediyorlar. Ondan sonra da yavruları birer ikişer yok ediyorlar. Bu acıya ne yürek dayanır ne başka bir şey olur. Yazıktır, günahtır be. Ben anneyi doyuruyorum. Ne yapayım dostlar?
Bunlar da dört taneydi. Bunların da ikisini almışlar. Onların da gözleri bakın daha yeni yeni açılacak. İşte. Ne yapsın garibanlarım? Orman içlerine saklanıyorlar. Korkuyor garibim, baksanıza. Gel evladım gel. Şurada. Ben onun mamasını hazırlamıştım. Ağacın arkasına koyayım da oradan bari yesin. Çocuklarımızın mamalarını verdik. Üzerlerine de konserve açtım. Kutular elimde şimdi. <laughs> Misafirlerimiz sağ olsun mama desteğinde de bulundular. Çok teşekkür ederim. Allah hayrınızı kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Filiz Uzun.
<laughs> Filiz Uzun Hanım eşiyle birlikte buradalar.
Aytekin Uzun. Aytekin Uzun.
<laughs> Aytekin Uzun ve misafirimiz sağ olsun. Hoş geldiniz. Suları doldurduk. Ben devam edeceğim. Misafirlerimizle biraz vakit geçireceğiz. Ondan sonra çalışmalara olduğu gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Benim yaramazlarım <laughs> buradalar. Heyecanlandılar. Şimdi mamaları bu şekilde hazırlıyorum. Başka türlü fırsat vermiyorlar bana, değil mi? Hazır mı mamalarımız? Sular falan bitmiş. Onlar mamaları yerken ben suları vereceğim. Yodu. Hadi geç yerinize, ben geliyorum. Bu soldaki yavrumuz üç kardeş atılmıştı. İkisini onu da buradan alıp yok ettiler. Bu annemizin iki yavrusu var yukarıda. Şimdi aracımda su bitti. Her yeri doldurduk. Tekrar geriye dönüyorum. Su doldurup geleceğim. Orada bunların mamasını verdim. Bu kızımız da onlarla arkadaş oldu. Dönüşte ben tekrar anne ve yavrularına hem sularını dolduracağım hem mamalarını vereceğim. Afiyet olsun. Buradaki tek yavrumuzu doyurdum. Birçok noktaya da kuru mamalar koydum şimdi. Müsaade ettim, büyükler yiyor. Suların her şey bitmiş, şöyle göstereyim. Burada da kuru mamaları var. Size de orada afiyet olsun. Yine karşıdaki ağacın dibine de kuru mama koyacağım. Şimdi önce bir suları doldurayım. Sularını içsinler. Aracımı tekrar suyla doldurup geldim. Tabi o da yetmeyecek. Bir daha döneceğiz. Devam ediyoruz. Sen doydun değil mi? Hadi gez bakalım. Nasıl susadıklarını bir göstereyim. İçin evladım, için. Bir grup burada içiyor. Bir grup orada. Ben su doldurmaya devam edeceğim. Bütün kapları dolduracağım. Buraya taşımayla su yeter mi dostum, ne yapayım? Elimden geleni yapıyorum. Sizler de şahitsiniz. Afiyet olsun. Her yeri mamalar, sularla doldurdum. Yavrumuza iki tane de konserve yedirdim. Bakın burada sular. Karşı tarafta ağacın dibinde sular.
Kuru mamalar. İstediğin yerden yiyip içebilirsin. Karından doyurdular. Bu yavrumuz da altı kardeş işte, annesi bu. Daha önce izlemişsinizdir. Onun da beş tanesini aldılar. Daha gözleri yeni açıldığında hatırlatayım dedim. Burada kuru mama. Yine karşıda ağaçların altına kadar her yerde sular ve mamalarımız var. Çok şükür. Burada da kuru mamalar. Allah'a emanet olun çocuklar. Karından doyurdular. Şimdi gölgelerde yatıyorlar. Buradaki yetimlerimize de bol miktarda mamalarını hazırladım. Bakın. Kutu mamayla dolu. Üzerlerinde konserveler. Karşıdaki su kirlenmiş. Diğerleri tamamen bitmiş. Hepsini değiştireceğim şimdi. Tertemiz sularını da doldurayım. Gölgelere koyalım. Oradan için. Sen doydun mu? O doydu, oyun peşinde. Afiyet olsun. Bu iki arkadaşın sularını da getirdim. Şöyle tertemiz karından doyurdum. Yedek mamaları da var. Az öncesinde paylaşmıştım. Kaplarını da yıkadım tertemiz. Değil mi? Sularımızı da içtik. Şimdi gölgelerde dinlenin bakalım. Burada iki yavrumuz var. Onların anneleri de var. Az önce geldi. Hatta bu çocuklar onlarla da arkadaş olmuşlar. <laughs> Buraya kadar geldiler. İyi, çok sevindim. Onlara biraz yemek koyduk. Üzerine konserve. Sular burada. Küçüklerin içmesi için de sular var. Oo, çok güzel. Buraya da alışmışlar. Bu canlar elli metre kadar aşağıda yerleri. Her yeri öğrenmişler. Size de afiyet olsun bebişler. Çocuklarımızın yemeklerini getirdik. Yemeği koyduk. Şimdi sularını dolduracağız. Bak, karşıdaki uyuz canımız çok daha kötüydü. İyileşme süreci devam ediyor. İnşallah yakında hiçbir şey kalmayacak. Diğer çocuklarımız da buradalar. Karşıda gölgelerden çıkıp geliyorlar. Şimdi Soner de suları dolduracak. Ben de bu taraftaki sularını dolduracağım. Hava çok sıcak olduğu için biraz serini bekledik ama yazın maalesef hava bir türlü serinlemiyor. Afiyet olsun çocuklar. Yemekleri burada. Sularımızı da bu şekilde dolduruyoruz. <laughs> Sen suyunu içtin mi? Ağaç gölgelerine. Burada bir suyumuz var. Yine burada suyumuz var. Karşı taraftaki ağaçların içlerinde de suları var. Yemeklerini de yiyorlar. Afiyet olsun. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Çocuklar size de afiyet olsun. Onların da yemekleri tamam. Yukarıdakilerin yemeklerini bol miktarda verince bu tarafa gelmediler. Hava da sıcak. Sularını da doldurduk. Buradan da sularını içiyorlar.
Serin serin için bakalım. Seslendik. Şimdi orman içerisinden de canlar çıkıp gelip hem sularını içecek hem karınlarını doyuracaklar. Görüşürüz. Bakın bu şekilde çalı altlarına kadar yemekler, poğaçalar, börekler ne varsa koyuyoruz. Orada bizim yedek mama bıraktığımız kapları da var. Her şeylerini hazırlıyoruz. Ben şimdi çekileceğim buraya. Birçok can gelip karnını doyuruyor. Afiyet olsun. Doyur karnını bakalım. Yemeklerin birazını bu bölgeye bırakıyoruz. Bakın ileride canlar var. Dönüşte de oraya uğrayacağız. Gelirken korna çaldık, seslendik. En azından burada suları var. Buradan su içebiliyorlar. Buraya su taşımamıza şimdilik gerek yok ama bunlar kalıcı su değil. Bir süre sonra kuruyacaklar. Hadi afiyet olsun çocuklar. Görüşmek üzere. <laughs> Evet, yemekler burada. Şöyle içinde göstereyim. Etler, köfteler, poğaçalar hepsi bir arada. Karşı ağaçların altına bıraktık. Buraya birçok noktada yemekleri var. Sizin karnınız tok, siz bizimle geziyorsunuz. Şu arka tarafa da bakayım dostlar. Burada da birçok can görüyordum. Sanırım gölgelere çekilmişler. Sizinle birlikte de kontrol etmiş olduk. Hepinize afiyet olsun. Gelin güzellikler, gelin. Mamalar geldi. Az önce oraya bir suları ilave ettik. Hiç sesleri çıkmadı. <laughs> Burada durunca avlamaya başladılar. Gelin bakayım. Kuru mamalarını doldurduk. Afiyet olsun. Diğerlerinin sesleri geliyor. Ağaçların arkasından onlar da gelip yiyecekler. Hadi görüşürüz çocuklar. Gel gel. Ne oldu güzellikler? Bu çocukların işte karınlarını doyurduk. Yukarıda mamaları var. Bu tip yerlerde böyle sular koyuyoruz ki bakın aşağıya kadar ağaç altlarına yedeklediğimiz birçok noktada sular var. İşte şimdi sularını içiyorlar. Temiz temiz için bakalım. Sonra da geçin içeriden karnınızı doyurun, tamam mı? Biz buradayız diye şimdi yol kenarına çıktılar. Hepsi birazdan ağaçların altına geçerler. Yavrularımıza da yemeklerini getirdik. Anne burada. Onlara ablalık yapan dişimiz de bu. Doyurun karnınızı bakalım. Siz de onları koruyun, tamam mı? Güzellikler. Onların karnı tok. Afiyet olsun, yiyin bakalım. Siz doyuncaya kadar burada bekleyeceğiz. Çocuklarımıza her tarafa yemeklerini veriyoruz. Karşı tarafta karından doyuruyorlar. Poğaçalar, börekler, sular biraz kirlenmiş. Şimdi değiştireceğiz.
Buraya da güzelce poğaçalar getirdik. Peynirli peynirli. Mamalıklarımıza da kuru mamalar ilave edildi. Birazdan sizlerle paylaşacağım. Hepinize afiyet olsun çocuklar. Şöyle ağaçların gölgelerinde karınlarınızı doyurun. Bir tur daha yapacağız. Ondan sonra da su taşımaya başlayacağız. Dün bu bölgeleri tek başına gezdim. Bugün sağ olsun öğleden sonra Soner geldi. Yemekler, etler toparladık. Onları dağıtıyoruz. Şöyle tavalarımızı da sizinle paylaşayım. Her zaman kulübelerin altlarına yedek mamalar bırakıyorum ki canlar, yavrular da girip oradan yesinler. Karşı tarafta dün koyduğum kuru mamalar var. Bakın, yarısını yemişler, bir kısmı duruyor. Üzerine bugün etler getirdik. Yemekler de topladık. Bir bölüme yemekler dağıttık. İşte hep anlatıyorum. Hepsine eşit davranmaya çalışıyoruz. Daha önce de söyledim. Buraya artık yetkililer yemek getirmiyor. İki aydan fazla oldu. Bizler devam ediyoruz. Burada etleri var gölgelerde. Karşı tarafı da sizinle paylaşacağım. Oraya da kuru mamalar koyduk. İşte bir kısmını yediler. Buraya ilave yapmayacağım dostlar. Hiç gerek yok. Çünkü her tarafı et ve ekmek yemek doldurduk. Kızım sen de buradan mı yiyorsun? Burada da bol miktarda etleri var. Burada da taze suları. Görüşürüz, biz birazdan tekrar geleceğiz. İlave etler taşıyacağız. Biliyorsunuz tek araçla ancak bu kadar sığdırabiliyoruz. Daha birçok yere uğramam gerekiyor. Biz su almaya gittiğimizde bebişler karınlarını doyurmuşlar. Anne burada. Sen doydun mu? Islattın mı kafayı? He, güzellik. Serinledin değil mi? Diğer kardeşleri de burada. Bir tanesi her zamanki yerinde. Yine ağaç kovuğunun içerisinde. Bol miktarda suları buraya etler bıraktık. Et kokusuna yukarılara çıkmasın diye. Poğaçalar, börekler. Anneleri de yanında. Değil mi kızım? Allah'a emanet olun. Hadi yatın bakalım. Sen benim peşimde niye geziyorsun sen, sen, sen? Hadi geç bakalım kardeşlerin yanına. Ben sonra tekrar geleceğim. Bu bölgedeki çocuklarımızın da etlerini bıraktık. Yarın tekrar bu bölgeye geleceğiz. O zaman kontrolleri yaparız. Değil mi çocuklar?
Şu rezilliği de bir daha paylaşayım. Burada bir çöp gören getirip buraya kamyon kamyon çöp döküyor dostlar. Şu pisliğe bir bakın. Yazık günah değil mi? O canlar ileriden bir ses duydu. Şimdi gelirler buraya. Görüşmek üzere. Afiyet olsun. Çocuklara sesleniyorum bir taraftan. Gel, gel güzelim, gel. Böyle üç farklı noktaya etlerini koydum. Bir, iki ve üç yerde. Az önce yükledim. Hadi bakalım, afiyet olsun. Arabam bu şekilde dolu. Ön tarafta da kovaları görüyorsunuz. Onlar da dolu. Kuru mamalarım da var. Biterse kuru mamayla devam edeceğim. Afiyet olsun hepinize. Doyurun karnınızı bakalım. Bol miktarda etleri var. Görüşürüz çocuklar. Buraya da yine çocuklarımıza ağaçların gölgelerine etleri koyuyorum. Hemen güneş görüp de bozulmasın diye. Gel güzel kızım, gel, gel. Gel fındık. Tombişim. Afiyet olsun. Hemen burada da Sakarya Nehri var. Burası serin, gölge. Rahat, rahat karnınızı doyurun bakalım. Bol miktarda et bırakıyorum. Afiyet olsun. Birçok can şu an uykuda. Onlar da gelecektir. Gelin buraya, gelin. Boşa gürültü yapıyorsunuz. Bakın şimdi ilerideki sürüleri besleyerek geliyorum. Onlara hava yapıyorlar burada. <laughs> Buranın da etlerini verdim dostlar. Mamalık tamamen etlerle dolu. İstedikleri gibi yiyebilirler. Tamam mı kara çocuk? Sen sürünü topla. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz ileriye gidelim. Oradaki çocuklar bizi bekliyor, tamam? Bu bölgedeki çocuklarıma da üç grup halinde etlerini verdim. Bir grup burada yiyor. Biraz bekleyeceğim. Bitirirlerse tekrar ilave edeceğim. Bol miktarda etim, kuru mamam hepsi var Allah'a şükür. Bir gün önce yemeklerini yediler. Bugün de et zamanı. Afiyet olsun. Yiyin bakalım. Diğer tarafı da sizinle paylaşayım. Bakın bunlar ürkek canlar. Gelip yiyecekler. Siz doydunuz mu? Göbüşler doydu mu? Suya girmişsin. Bakın buradaki tavamız dolu. Gel kızım, sen de gel.
Burası da etlerle dolu. Gölgelerde karından doyuruyorlar şimdi. Bu gördüğünüz alanda bir sürü can. Hepinize afiyet olsun. Bu bölgedeki çocukların mamalarını verdik. Bunlar misafirler, değil mi? <laughs> Afiyet olsun. Şöyle mandallarımızı da göstereyim. Çoban kardeşimle konuştum. Yakında yavrular olacakmış bir ay sonra. O zaman yavruları da severiz. Değil mi güzellikler? Şu güzelliklere bakın maşallah. Ülkemiz cennet gibi dostlar. Taşı toprağı altın desek yeri var ama kıymetini bilmiyoruz. Muhteşem bir ülkede yaşıyoruz. Şu güzelliklere bakın. Benim çocukluğumda böyle yüzlerce sürülük canlara rastlıyorduk. Şimdi işte denk gelirse İnşallah bunların sonu hayırlı olur. Bir an önce çoğalmaları lazım ki vatana millete hizmet etsin bu canlarda. Değil mi güzellikler? Bunlar sanırım geçen yılın yavruları. Bu sene yenileri olacak. Görüşürüz. Karşı tarafta da tavalarda etlerimiz var. Orası da dolu. Az önce misafir dediğim canlar, bu sürüyü koruyan canlar. Buradaki çocuklarımıza da iki grup halinde etleri verdim. Bakın bir grup burada var. Bir karşıda var. Oradan alıp çalı işlerine gidiyorlar. Orada yiyorlar. Patikaları da burada. İleride kemik sesleri geliyor. Tıkır tıkır yemeye devam ediyorlar. Afiyet olsun. Yani hepsi göle girip serinlediler. Bakın hep üstleri ıslak, görüyor musunuz? Rahatladılar. Rodimiz de burada. Hemen onu da göstereyim. Bol miktarda et bırakıyorum. <laughs> Kuru mamaları var zaten. Otağdan birazını dökmüş. Bu boş poşetimi alacağım şimdi. Afiyet olsun. Kilo da aldı. Güzel olduk. Hadi görüşürüz. Ben şu çöpümü alayım gideyim. Bu da bir hafta kadar önce atılan canlarımızdan. Arkadaşları nerede? Bir küçük bir de bunun kadar arkadaşı var. Sanırım şurada kamışların, çalılan içerisindeler. Onlar ürkekler. Ben buraya etlerini bıraktım. Kuru mamaları da var. Bakın taşın üzerinde geçen gün bıraktığım yemeklerin artan kısmı duruyor. Afiyet olsun.
Filiz Uzun ve Aytekin Uzun'a çok teşekkür ederiz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.